Herkese merhaba, Fatma ben. Ağustos ayında EYDS'ye girmiştim ve bu EYDS'den 47,5 puan almıştım. Bu puan benim için yeterli değildi çünkü YDS puanına yüksek lisans başvuruları için ihtiyacım vardı. Bu yüzden Aralık ayında tekrar sınava çalışmaya karar verdim ve biraz kendi araştırmalarım sonucu bir de arkadaşımın tavsiyesiyle Ankara Dil Akademisi ile tanıştım ve Ümit Hoca'nın ileri seviye kayıttan YDS grubuna dahil oldum. Geçtiğimiz 18 Nisan YDS'de ise 96,5 puan elde ettim. Peki benim bu süreçteki izlediğim yol neydi? Nasıl 96,5 puan aldım? Aslında ben çok da farklı bir şey yapmadım. Sadece Ümit ve Tijen hocamın açtığı yolu takip ettim diyebilirim. Onların söylediklerini uygulamaya özen gösterdim. Ve ben aslında her öğretmenin bir kendi stili, tarzı olduğunu düşünüyorum, buna inanıyorum. Bu yüzden de aklımın karışmaması için, farklı anlatım teknikleriyle aklımın karışmaması için mümkün olduğunca farklı hocalardan, farklı kaynaklardan uzak durmaya özen gösterdim. Sadece Ümit Hoca'nın derslerini takip ettim. Tijen Hocam'ın da kelime çalışmalarını takip ettim. Ben biraz geriden başladığım için yaklaşık bir ay kadar öncelikli olarak derslerimi takip ettim. Yani derslerimi tamamladım, ders açıklarımı telafi ettim. Hiç izlemediğim ders yoktur diyebilirim. Ve ilk başlarda soru çözmeye başlamadan önce yaptığımız derslerin başında yaptığımız kelime çalışmaları vardı. Bu kelime çalışmalarını küçük bir not defterim vardı. Oraya not alıyordum. Kelime gruplarını, kelimelerin eş anlamlılarını ve onları düzenli olarak tekrar ediyordum. Aslında ben daha önceden de kelime çalışması yapmaya çalışmıştım. Ezberlemeye çalışmıştım ama bu çok zor oluyordu. Çünkü bir kelimenin farklı anlamları olabiliyor veya aynı anlama gelen farklı kelimeler olabiliyor. Özellikle de bir kelimenin çok geniş bir anlamı olduğunda onu nasıl kullanacağımı anlamakta, kavramakta zorluk çekiyordum. Bu yüzden kitabımızda olan akademik cümlelerde kelimelerin nasıl kullanıldığını görmek benim için çok faydalı oldu ve ben tekrar ederken de bu cümlelerde cümleleri tekrar okuyarak, kelimeleri cümlelerde görerek tekrarımı bu şekilde yapmaya özen gösterdim.
Soru çözmeye başladığımızda ise ben ilk olarak testleri çözerken testlere doğru yapmaya yönelik, hatasız yapmaya yönelik değil de olabildiğince konuyu kavramaya, öğrenmeye yönelik olarak yaklaşıyordum. Yani yanlışım çıktığında bunu sorun etmiyordum. Aksine hemen o yanlışımı tam olarak öğrenmeye odaklanıyordum. Zaten soruların hepsini izliyordum. Video çözümleri vardı ve doğru yaptıklarımı da yanlış yaptıklarımı da mutlaka izliyordum. Çünkü doğru yaptığım sorunun içinde ki diğer şıklar bana aslında farklı bir soru içinde ipucu olabiliyordu. Mesela diğer şıklarda bulunan şeylerin farklı bir soruda nasıl cevap olabileceğini de çözüm videolarında hocalarım sayesinde öğrenmiş oluyordum. Özellikle bu bağlaç ve tense sorularında çok işime yaradı diyebilirim. Yani ilk testlerde çok fazla not tutuyordum kenarlara. Yanlışlarımın neden yanlış olduğunu, çözümünün nasıl olduğunu yanına ayrıntılı bir şekilde not alıyordum. Sonraki testlerde benzer bir soruyla karşılaştığımda, benzer bir konuyla karşılaştığımda tekrar eski yanlışıma dönüp kontrol ediyordum. Bu böyleymiş, böyleymiş çözümü diyerek bu sefer karşılaştığım soruyu doğru bir şekilde çözebiliyordum. Açıkçası bütün kitapları bitiremedim ama teknik bir şekilde yaklaşınca aslında soruların birbirine benzediğini fark ettim. O yüzden de çok zorlanmadım sonraki testlerimde. Ben son 20 günde de sürekli deneme çözmeye başladım. 10 YDS kitabımı bitirdim elimdeki ve çıkmış soruları bitirdim. Yine denemelerimin çözümlerini tamamını hepsini izliyordum. Ve özellikle biraz vakit kısıtlı olduğu için hızlandırıp izliyordum. Ama paragraf sorularına geldiğimde yavaşlatıyordum. Çünkü paragrafların kilit nokta olduğuna inanıyordum. Hem paragrafı okurken, paragrafın çevirisini dinlerken de hem kelime çalışması yapmış oluyordum hem de okuma çalışması yapmış oluyordum. Bazen tense'lere ve bağlaçlara dair ipuçlarını o paragraflarda görmüş oluyordum. O yüzden paragraf soruları benim için çok önemliydi. Zaten girdiğim YDS'de de paragraf sorularından bir yanlış çıkmadı. Yanlışlarım ilk 36'dandı. Ve soru çözerken yanlışları eleyip doğruya gitmek gerçekten çok önemli. Çünkü sadece doğruyu bulmaya çalıştığımda tereddüt ediyordum. Acaba doğru mu değil mi diye. Ama yanlışları elediğimde kesinlikle onun artık doğru olduğundan emin oluyordum. YDS'deki bir kelime sorusunda, zarf sorusunda özellikle işaretlediğim cevabı bilmiyordum. Yani anlamını bilmiyordum o kelimenin. Ama diğerlerinin olamayacağına emin olduğum için, diğerlerini elediğim için doğru seçeneği işaretlemişim.
O yüzden bu tekniğin bana çok fazla faydası oldu diyebilirim. Kelime ve okuma çalışmalarına da çok fazla özen gösterdim. Kilit noktası olduğunu düşünüyorum sınavın. Ben derslerde de veya soru çözerken de böyle karşıma çıkan bilmediğim kelimeleri böyle küçük bir not defterim vardı. Ona not alıyordum. Aslında sonrasında o kelimeleri ezberleyeceğim demiştim kendime. Ama aslında hiç gerek kalmadı. Çünkü aynı kelimelerle sürekli olarak karşılaştığım için, sürekli o kelimelere maruz kaldığım için, işte Telegram grubunda olsun, çözdüğümüz ara sorularda olsun, paragraf sorularında olsun artık kelimeleri ezberlememe gerek kalmamıştı. Çünkü kelimeleri öğrenmiştim, kavramıştım anlamlarını. Bu açıdan da çok iyi oldu. Dediğim gibi ben aslında çok farklı bir yöntem, bir yol izlemedim. Sadece Ümit ve Tijen hocamın dediklerini yapmaya özen gösterdim. Ve bu sonucu elde ettim. Umarım hepiniz de hayalleriniz, hedefleriniz için istediğiniz sonucu elde edersiniz gelecek sınavlarda da. Herkese başarılar diliyorum. Teşekkür ederim.